Fenerbahçe'ye Ekvadorlu kanat transferi böyle duyuruldu. Fenerbahçe'de transfer için düğmeye basıldı. Ekvador basını Sarı Lacivertlilerin Premier Lig ekiplerinden Brighton forması giyen Jeremy Sarmiento'yu listesine aldığını duyurdu. İşte detaylar. Transfer çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe ile ilgili Ekvador basınından sürpriz bir iddia ortaya atıldı. Takvim gazetesinin aktardığı haberde Sarı Lacivertlilerin İngiltere Premier Lig ekibi Brighton'da forma giyen Ekvadorlu kanat oyuncusu Jeremy Sarmiento'yu gündemine aldığı öne sürüldü. Sarı Lacivertlilerin 23 yaşındaki futbolcuya yıllık 3 milyon dolarlık bir rakam önereceği, İngiliz ekibine de önümüzdeki günlerde bir teklif yapacağı detayı da yer aldı. Geçtiğimiz sezonu kiralık olarak Burnley'de geçiren genç futbolcu İngiliz ekibinde çıktığı 37 maçta 4 gol kaydetti. Sarmiento'nun Brighton ile olan kontratı 2027 yılında sona erecek. Fenerbahçe'den dünyaca ünlü yıldız için takas hamlesi. Fenerbahçe'de sezona iyi bir giriş yapan Youssef En-Nesyri için sürpriz bir takas iddiası gündeme geldi. Sarı lacivertliler, Meksikalı golcünün transferini En-Nesyri takasıyla bitirebilir. Fransız basınından Foot Mercato, Milan'ın gözden çıkardığı Santiago Gimenez'le ilgilenen takımlardan birinin de Fenerbahçe olduğunu yazmıştı. Türkiye gazetesi ise Fenerbahçe'nin Santiago Gimenez transferi için sürpriz bir hamleye hazırlandığını bildirdi. Habere göre Fenerbahçe, Santiago Gimenez transferini Youssef En-Nesyri takasıyla bitirmek istiyor. Teknik direktör Jose Mourinho'nun onay vermesi halinde Fenerbahçe'nin Milan'a takas teklifini resmen sunacağı haber detayında yer aldı. Milan'ın geçtiğimiz kış transfer döneminde 32 milyon euro karşılığında Feyenoord'dan transfer ettiği 24 yaşındaki golcü, İtalyan deviyle çıktığı 21 resmi maçta 6 gol 4 asistlik performans sergiledi. Gimenez'in piyasa değeri 30 milyon euro olarak gösteriliyor. Fenerbahçe'de Zinchenko defteri yeniden açıldı. Arsenal'a sunulan bonservis teklifi yeni sezon öncesi transfer çalışmalarını hız kesmeden sürdüren Fenerbahçe, Oleksandr Zinchenko defterini yeniden açtı. Daha önce Arsenal ile yapılan görüşmelerden sonuç alamayan Sarı Lacivertliler, bu kez ısrarcı bir tavır sergiliyor. İşte detaylar. Fenerbahçe, hücum yönü yüksek bir ismi daha transfer etmek istiyor. Marco Asensio, Andreas Pereira gibi oyuncularla görüşmeler devam ederken, Sarı Lacivertliler, eski göz ağrısı Oleksandr Zinchenko için de yeniden çalışma başlattı. Geçtiğimiz aylarda Ukraynalı oyuncu için Arsenal'le görüşen Fenerbahçe yönetimi uzlaşma sağlanamayınca masadan kalkmıştı. Ancak Fotomaç'ta yer alan habere göre transfer komitesi Oleksandr Zinchenko defterini dün itibarıyla tekrardan açtı. Futbol direktörü Devin Özek'in Arsenal'li yetkililerle Zinchenko için yeniden irtibata geçtiği ortaya çıktı. İngiliz basını da bu transfer görüşmelerini doğruladı. Team Talk'ın haberine göre Fenerbahçe, Ukraynalı oyuncu için son olarak 10 milyon euro bonservis teklif etti ancak Arsenal oyuncusu için 15 milyon euro talep etti. Haberde, taraflar arasında görüşmelerin devam ettiği ve bu hafta içinde bu transferin netleşeceği bilgisi paylaşıldı. Teknik direktör Mourinho'nun Zinchenko'da ısrarcı olmasından dolayı yeniden görüşmelerin başladığı vurgulandı.
Dünyaca ünlü yıldız oyuncuyu Galatasaray alamadı, Fenerbahçe alıyor. Yılın transfer çalımı transfer çalışmalarına devam eden Fenerbahçe, Galatasaray'ın istediği ama alamadığı yıldız oyuncunun transferi için gaza bastı. İngiliz basınında yer alan haberlerde Fenerbahçe'nin İlkay'ı kadrosuna katmak istediği ve transfer görüşmelerine başladığı iddia edildi. Sarı lacivertli takımın 34 yaşındaki oyuncunun oyun kurma ve skorerliğinden faydalanmak istediği ifade edildi. Fenerbahçe'den bir transfer daha. Yıldız oyuncu hafta içinde İstanbul'a geliyor. Sarı lacivertli takımın yeni transferini Perşembe günü açıklaması bekleniyor. Bu isim ise yönetimin uzun süredir görüşmeler yaptığı ve sonunda ikna ettiği Kerem Aktürkoğlu. Fenerbahçe, Kerem Aktürkoğlu ile her konuda anlaşma sağladı. Sarı lacivertliler, Benfica yönetimini de 22 milyon euro karşılığında ikna etti. Çarşamba günü oynanacak olan Benfica-Fenerbahçe maçı sonrasında resmi imzalar atılacak ve milli oyuncu İstanbul'a gelecek. Fenerbahçe'den Diego Carlos kararı. Fenerbahçe, ara transfer döneminde renklerine bağladığı ve beklediği performansı alamadığı Diego Carlos ile ilgili kararını verdi. İşte detaylar. Fenerbahçe'de Diego Carlos belirsizliği sürüyor. Sarı lacivertlilerin Ocak ayında Aston Villa'dan renklerine bağladığı Brezilyalı stoper, yaşadığı sakatlık sebebiyle geçtiğimiz sezonun ikinci yarısında 18 maç kaçırmıştı. Oynadığı 5 maçta ise performansı ile taraftarların ve yönetimin gözüne girmeyi başaramayan 32 yaşındaki futbolcu ile ilgili karar çıktı. İtalyan gazeteci Fabrizio Romano'nun haberine göre Kadıköy yönetimi, Diego Carlos için gelecek olan kiralama veya kalıcı satın alma tekliflerini değerlendirme kararı verdi. Fransa'dan Lille'in oyuncu için yaz transfer döneminin başında teklif sunduğu ayrıca vurgulandı. Nottingham Forest ile Livakovic görüşmeleri durdu. Transfer çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe'ye sürpriz bir teklif geldi. İngiltere Premier Lig ekibi Nottingham Forest Dominik Livakovic'i kiralamak için Sarı lacivertlilere resmi teklif yaptı ancak transfer görüşmeleri tıkandı. İşte detaylar. Transfer çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe'de flash ayrılık yaşanabilir. Formasını İrfan Can Eğribayat'a kaptıran Dominik Livakovic için İngiltere Premier Lig ekibi devreye girdi. A Spor'un haberine göre Livakovic'i kiralamak için Fenerbahçe'ye resmi teklif yaptı İngiliz ekibi, Hırvat kalecinin Fenerbahçe'den aldığı ücreti vermediği için an itibarıyla görüşmeler durdu.